gelmeden yurdumun üstünde tutar, en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim. milletim direni. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan Milletimin Hükümsel gibi bendim iki iğne açarım yırtarım dağları engellere sığmam taşarım. Garbın al sermiş, sarmış secelik zehri de var benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusu korkma nasıl böyle bir imanı boğar medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Bağacaktır sana vaad günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yakalım. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyalara. cennet vasının uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vasılından ben dünyada cüda. sen sende ilahi şu zannet emeli değmesin mağbelimin göz Cedar varsa taşım Her cerihamdan ilahi Boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhu mücadet gibi yerden başım. o zaman yükselere Karşı değer belki başım Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı ilal Olsun artık Dökülen kanlarımın Hepsi ilal ebediyen sana yok ırkıma yok İsmillah Hakkıdır hür yaşamış bayrağı. Hakkıdır. Hakkı taban ben milletimin istikral.